Merhabalar. Bahçemize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte diktiğimiz soğanlarımızı topluyoruz. Şöyle ben bir tanesiyle başlamak istedim. Çok fazla büyümediler ama bu boy bizim için yeterli. Şimdi bunları tek tek şöyle topluyoruz. Bakın. Şunu alamadım. Şöyle. Ah. Ben sarımsak mı söktüm? Arkadaşlar ben bilmeyerek sarımsak söktüm. Şu daha olmamış. Ama bu güzel olmuş bakın. Evet, bir kısmını topladım, getirdim şimdi buraya. Çöpleriyle beraber getirdim. Ayıklama işlemini ayrıca yapacağız. Bu sene ilk tecrübemiz soğan konusunda. Normalde zaten taze soğan ekip yiyorduk tabii ki. Ama böyle kök soğan şeklinde ilk defa bu sene tecrübe ettik. Tabii ki de ders aldıklarımız var. İlk yaptığımız dediğimiz noktalarımız var. Ama şöyle güzel bir şekilde yeterli boyda soğanlar elde ettik. Bakalım afiyetle yemeği nasip etsin Rabbim bizlere. Temizleme kısmını da ayrıca sizlere çekmek istiyorum. Evet, şimdi soğanlarımızı temizlemeye başladık. Şöyle gövdesinin üst tarafından kırıyoruz. Evet. Bu sene soğanlar konusunda ilk tecrübemiz. Seneye çok daha güzel olacak hepsi.
Evet arkadaşlar, son durumda bitirdik. Kökleri burada, onları gübreleme için ayırdığımız kısma atacağız. Şimdi soğanlarımız bu şekilde oldular. İlk denememiz için gayet güzel, başarılı olduğunu düşünüyorum. Bu konu hakkında birkaç tane tiyoları öğrendik. Yaptığımız işle beraber birkaç püf noktası öğrendik. Önümüzdeki sene çok daha güzel olacak. Bu konuda yorumlarınızı okumayı sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.